Kasaplar Mahallesi Eski Soma Caddesi açık cezaevi karşısında 99 numarada bulunan Savaşan Apartmanı'nın terasına konulmak istenen baz istasyonuna mahalleli tepki göstererek baz istasyonunun kurulmasına kesinlikle izin vermeyeceklerini söylediler.
Belediyeler ruhsatını almadan buraya baz istasyonu dikiyorlar buraya. Olmaz böyle şey. Milletin sağlığıyla oynayamaz kimse.
Her ne pahasına olursa olsun mahallelerine baz istasyonu kurulmasına karşı çıkacaklarını belirten mahalle sakinleri 155'i arayarak polisten yardım istedi.
Sorun bakalım belediyeler ruhsatını almış mı bu? Kendisi belediyede çalışıyorum diye ruhsat alıyor burada. Bu mahallenin halkının sağlığıyla oynayamaz kimse. Sorun komşulara, kimse istemiyor. İmza topluyorum ben burada.
İstemiyorum. Bana bir ay yalvardı bu adam.
Koysun burayı, bu binayı bombalamazsın.
Senelik 8 milyar verdi. Ben konu komşuyla kötülemem istemem parayı.
Bu parayı şimdi sen benim sağlığımla mı oynayacak burada ya? Para Bunu ben şimdi vereceğim belediye, savcılığa vereceğim.
Benim komşunun sağlığıyla oynanmaz.
Bakalım belediye ruhsatı almış mı bu adam? Bir an önce durdurulmasını istiyorum ben bunu. Durdurulmasını istiyorum. Kimse bir şey yapamaz burada.
Biz burada 10-15 haneyiz. 15 hane var burada.
Alınan ruhsatta bir belediye başkanının veya belediye encümen üyelerinin bir kararı var mı? Halk nezdinde geçerliliği var mı?
Buranın sahibi belediyede.
Hayır, şimdi parayı bırak. Burada beyefendi şimdi burada
Mezarlık müdürü.
Belediye başkanı değil, mezarlık müdürü satı belediye demek ki almış.
Vatandaşlar olay yerine gelen polis ekiplerinden firmanın izin belgesinin olup olmadığının sorulmasını isterken firma çalışanları da güvenlik belgesinin yanlarında olduğunu ancak izin belgesinin bina sahibinde bulunduğunu söyledi. Bina sahibini telefonla arayarak izin belgesini soran polis ekipleri GSM şirketi çalışanlarına da izin belgesi yanlarında olmadan çalışma yapamayacaklarını belirtti. Polis vatandaşlara olayla ilgili valiliğe dilekçe yazmalarını söyledi. Bina sahibinin Balıkesir Belediyesi Mezarlık Müdürü olduğunu söyleyen vatandaşlar şirket çalışanlarının malzemeleri yukarı çıkarmak istemesine izin belgesini göstermedikleri için karşı çıktı.
Valiliğin izni varsa buraya karşı yönelmiş bir takım
şimdi burada bina sahibine sesleniyorum. 10 bin dolarım verdi. Ben 30 bin dolar veriyorum, nükleer santral kuracağım buraya. Hadi ki karşı çıkıyorsun. 30 bin dolar veriyorum. Beyefendi bu da hayatımız söz konusu. Çoluğun çocuğun, senin çocuğun da olabilir.
Üç tane yere gitti. Kimse kabul etmedi.
Yani izin yoksa gereken yapılır.
Böyle adamlar insanlar.